Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta katil kim oynayacağız arkadaşlar. Bakalım bugünkü katil arkadaşlar hangimiz yiyecek, hangimiz yemeyecek arkadaşlar. 250 abone az kaldı arkadaşlar. Hemen olalım diyorum. Bu videoda arkadaşlar 100 like bekliyorum arkadaşlar. Hemen olalım diyorum. Ve arkadaşlar videoya arkadaşlar geçiyorum. Arkadaşlar burada toplantı çıktı. Bakar mısınız ya? Hepsi toplanmış konuşuyorlar. Neyse biz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Vallahi güzel bir oyun bekliyorum. İnşallah arkadaşlar şerif olurum la bak. Ben şerif olmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık gerçek maçımız başlıyor ve ne olur innocent. Tabii ki innocent'ız abi. Bizi murder yaptı şaşarım. Çünkü arkadaşlar bu oyun her zaman innocent yapar yani herkes şaşıyor zaten. Abi ben innocent'ım şaşmam der herkes. Şöyle ben buraya çıkacağım. Bak yanıma gelen var aga. Onu elimdeki bıçakla öldürürüm. Gerçi yanımda bıçak yok. Ben de buradan kokarca ele alırım kaçarım abi giderim. Kanka ne haber? Kanka dur. Dur kanka ayıcım var. Kanka bak ayıcım var benim. Pizzam da var. Dur pizzamı yiyeyim bari arkadaşlar ya. Acıkmış benim canım acıkmış. Lan. Lan gelme gelme gelme. Kanka bak yapma kanka yapmayın. Bak chat'i kapatacağım, yazmayacağım. Ben chat'i falan da okumayacağım. Şimdilik. Hadi bakalım biz burada pizzamı yiyelim arkadaşlar. Bu sırada Christmas event bitti. Ama part 1 falan 2020 diyor bitti ama niye hala burada bilmiyorum ya. Arkadaşlar biz ayıcıkla valla dedik ki burada kalalım dedik arkadaşlar. Ayıcıkla tamam dedik, şaka şaka. Buraya geldim. Çünkü arkadaşlar burada yani buraya çıkarlar ama buraya bakarlar diye düşünüyorum ama yani buraya rastgele herkes açar yanlışlıkla diye düşünüp giderler bence arkadaşlar. Şimdi ne dediğimi anlamadım ki lan. Arkadaşlar pedimi çıkardım ya, pet de vallahi her yerimi baktırıyor, her yere gözüktürüyor ya. Ben de çıkardım arkadaşlar ama efsane pet ya. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Ben şimdi onu yazacağım, petim nasıl? Arkadaşlar oylayın diye ben arkadaşlar yorumlarda veririm. Oradan oylarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapıyı açan bıçağı yer. Niye? Çünkü ben dondurma <laughs> bıçak görüyorum şaka. Lan açma kapıyı lan, pupkin falan diyor abi, gelme dur. Bir dakika benim ikide nelerim vardı başka? Aha dur. İçeceğim varmış. İçeyim iç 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 iç. Şöyle daha bu çikolatalı daha çok benim canım çeker ama ya. Pizza yiyelim, biraz pizza yiyelim neyse. Arkadaşlar bizim şimdi saklanmamız lazım abi. Saklanmamız lazım. Dur bekle be. Heh be. Buradan ben kaçarım abi, gelirler ya. Gelirler başına. Şimdi. Bunlar burada ne yapıyor? Bacon, bacon diyorlar abi. Bacon ne alakalı lan? Buradaki bacon mu diyorsun? Allah şerif çıkmış lan. Allah şerif vurdu vurdu. Ben ya aha aldım. Dur dur dur. Katil kim? Abi katil kim? Beni öldürme. Lan kazandık. Lan direkt kazandık. XD XD dur chat'e yazayım. XD. Oha! X oldu lan. XD değil. Yazacağım. XD.
Bakalım arkadaşlar olacak mı? Lan niye küfür ediyorsunuz Allah'ın tövbesi. Ya Rabbim ne yapıyorsunuz ya, küfür etmeyin. Küfür eden benim arkamdaki bu alamaz söylüyorum arkadaşlar, çok da iyiye benzemiyor. Ama güzel bence ya. Deniz yani şu kod herhalde şuydu arkadaşlar. Bir dakika bakalım aynısı mıymış? Şu olmadı arkadaşlar. D3 Nis. Bir dakika ben yanlış yazdım. Bir dakika böyle mi? Biz Deniz böyle herhalde, neyse. Biz arkadaşlar gerçeğimize başlayalım diyorum ve 109 şansla biz. Oha! Murder'ım! Murder'ım! Şimdi işiniz bitti arkadaşlar. İşinizi şimdi bitireceğim. Vallahi arkadaşlar işleri bitti. Murder'ım aga. X'te. Lan adamlar şu an beni innocent sanıyorlar lan. Arkadaşlar başlamadan önce video like atın arkadaşlar, başlayalım diyorum. Ve artık show başlıyor arkadaşlar. Bakın. Top şimdi kapten yapacağız arkadaşlar. Başlasın kapten. Allah kapten başlasın, kapten başlasın lan. Gel lan buraya, gel buraya. İşini bitireceğim seni. Lan şimdi sen Prof Maximus ailesinin gücünü göstereceğim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Senin işini bitireceğim şimdi arkadaşlar. Bunların işini bitireceğim. Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya. Lan gel lan buraya. Şimdi senin işin bitti. Lan dur, E'ye bastım yanlışlıkla. Dur, sağ klik miydi? Bir dakika benim sağ klik, evet sağ klikte de atıyordu. Sağ klikte çok zor. Bir dakika. E ile daha iyi. Dur. Allah senin yanlışlıkla aldım. Bir dakika şöyle vur. Arkadaşlar içimden geçiyorum lan adamları. Gel buraya. Şimdi senin işin bitti. Oo, abi oyun kastı lan. Adamı aldım ya, öyle bir oyun kastı ki. Dibime girdi adam. Oha oyun kasıyor lan. Yapma lan. Arkadaşlar Şerif burada. Şerif burada. Lan. Gitsene. Lan gitmiyor. Mal mal. Lan. Aldım. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi bitti senin. Hayır hayır. Allah. Lan. Lan vur. Allah'ım yarabbim. Vurmuyor. Bir dakika. Lan. Katili böyle yapamazsınız. Hayır. Arkadaşlar Şerif'i öldürdüm. Bacon'ı da öldürdüm. Benim işim bitti o zaman arkadaşlar. Şimdi bir adam daha var %100. Onu da bulalım biz. Lan süren bitiyor. Lan bitti. Lan nasıl bitti? 30 lira direkt bitti. Öf ya aga, herkes şimdi bana noob yazacak ya. Vallahi o kadar çöp oynadım, herkes gördü ya. Aga herkes aldım ama ki adamı görmedim ya. Adamları alamadım. Ne görmedim ya? Dur. Melih'i aldım zaten, onu biliyorsunuz. Ama adamı alamadım. Ya abi lan bana bir savunun ya. Biriniz bana savunmuyor gerçekten ya. Benim en sevdiğim harita budur aga. Buna verin valla. Aga şimdi de şerifiz biz. Allah! Abi bu ne lan? Tövbe tövbe lan, adam oyuna başladık, adam direkt bana daldı ya. Neyse arkadaşlar. Bizim de bu kadarmış arkadaşlar. Neyse şimdi zaten video bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bu muhaslar sırada sırada çıldırıyor. Batuhan kanalıma abone ol. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar son turumuza geçelim. Arkadaşlar geçmeden önce bu kızı arkadaşlar hep Roblox arkadaşlar Roblox yazın herkes valla reportlasın. Bu kız arkadaşlar direkt beni öldürdü. Bakar mısın lan tipine?
Abi bunun bir yorumlarda olayın abi tipi nasıl olmuş ya? Komik değil mi? O zaman arkadaşlar oylamız gelsin. Geldi valla bak. Ofisi seçin. Ofisi seçen Brawl Maximus'u seviyordur. Bakalım gelen var mı? Lan niye oraya gidiyorsun? Canın istedi değil mi? Neyse biz boş yapmayalım. Lan adamın bıçağı ne lan? Lan! Roblox'u Yavuz ne yapıyorsun, ikide bir dans ediyor neyse. Bakalım innocent olduk ya. Arkadaşlar buraya mı girelim buraya mı? Tabii ki buraya. <laughs> Pardon arkadaşlar buraya girelim çünkü arkadaşlar orada bir sürü adam var. Ben burada dondurma tuvaletimi yapayım. Allah. Vallahi arkadaşlar bizim abim osuran hayvanımız. Allah arkadaşlar. Abi gelme sen misin? Yapma Allah. <laughs> Yine öldük ya. Neyse arkadaşlar o zaman ben arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Video like atıp abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum arkadaşlar. Böyle değişik video yaptım ama gerçi öbür arkadaşlar ikinci serisinde yani ikinci bölümünde arkadaşlar daha güzel yapmaya çalışacağım. Azra'yla birlikte olmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar video like atıp arkadaşlar sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.